Yıl olmuş iki bin on beş, kredi almaya hala şubeye giden var. Ho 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 diye gülerler kardeşim.
Yeni yılın ihtiyaçlarına internetten masrafsız düşük faizli kredi enpara nokta com'da.
Bankadan güzeli.
Bazen her şeyin üzerine geldiğini hissedersin. Ama gerçek bu değil. Daha çok güneş var doğuşunu göreceğin. Ve atılacağın nice macera. Karşında yeni Jeep Cherokee.
Teşekkür ederim.
Hediyenin fiyatına bakılmaz ama siz yine de Türk Hava Yolları'na bir bakın. Avantajlı fiyatları kaçırmayın.
Vestel City'den ezber bozan bir çamaşır makinesi. Hem Pyrojet teknolojisi sayesinde sağladığı su ve elektrik tasarrufuyla hem de yedi alerjen ve dört bakteriyi yok eden programıyla bir rekortmen.
Türkiye beslenleniyor. Türkiye beslenleniyor.
The İstanbul Veliefendi'de ikinci etap daireler satışa sunuldu. iki bin on dört yılının son fırsatları sizleri bekliyor. İstanbul'un en büyük şehir parkının yanı başında cadde mağazaları, sosyal tesisleri, geniş yeşil alanlarıyla ayrıcalıklı bir yaşam imkanı sunan The İstanbul Veliefendi'de taşınmaya hazır dairelere sahip olmak için acele edin. The İstanbul Veliefendi, İstanbul'un İstanbul olduğu yer.
Yenilenen harmanıyla Doğuş Filiz. Her bardağı berrak, mükemmel ve leziz.
Sıra dışı, özgür, sınırsız. İş dünyasının en büyük buluşması Marka Konferansı on beşinci yılında. on sekiz on dokuz Aralık. on üç yıldır değişmeyen ana sponsoru Yapı Kredi World desteğiyle. Marka iki bin on dört. Yürekli konferansları.
World ve Opet'ten dört gözle beklediğiniz, dört mevsim sürsün isteyeceğiniz, zevkten dört köşe edecek dört dörtlük kampanya. Şimdi Opet'ten dört kere yetmiş beş liralık akaryakıt ya da otogaz alışverişi yapan World Kartlılar yirmi beş lira indirim kazanıyor. Siz de kampanyaya katılmak istiyorsanız yakıt yazıp bir boşluk bırakın, kart numaranızın son altı rakamını otuz bir altmışa gönderin. World ve Opet iyi yolculuklar diler.
Şu an belki de dünya tarihini değiştirecek bir buluşa bakmaktasınız.
Üstüm.
Yanında duran bebek kadar sessiz, saf, temiz bir buluşa. Şehrin size unutturduğu sürüş zevkini yeniden yaşatacak bir buluşa. Yollarda sessiz, sedasız kayıp gideceğiniz, arkanızda yeni nesiller için tertemiz bir gezegen bırakacağınız bir buluşa. Karşınızda duran Toyota'nın geliştirdiği hibrit teknolojisi. Hem benzinle hem elektrikle çalışabilen bir motor. Dünya hibrite dönüyor. Sıra ülkemizde. Teşekkürler Toyota. Çocuklarımız adına, insanlık adına, dünya adına.
Of of of. Ne oldu Yaşar Bey? sekiz sıfır mı hatırladınız? <laughs>
Acil kredi lazım, acil.
E al garantiden.
Kaleyi bırakıp bankaya gidemiyorum ki.
Gitmeye gerek yok ki. Garanti internet şubesinden olmuyor kredi.
Ne? Şubeye gitmeye gerek yok mu?
Yine sekiz oldu Yaşar Bey.
Şubeye hiç gitmeden hızlı, kolay kredi Garanti İnternet Şubesi'nden. Başka bir arzunuz?
Yaşar abi iyi yine yiyorsun yiyorsun kilo almıyorsun. <laughs>
Ne?